Üf ya, bulamıyorum şu kitabımı bir türlü. Ömer, kitaplığımı sen mi karıştırdın?
Hayır Rumi, kitaplarına dokunmadım bile.
Niye bulamıyorum o zaman aradığım şu kitabı ya? Çıldıracağım. Nerede bu kitap? Üf. Yok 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 işte ya. Tam da sınav haftasındayım. Bulamıyorum şu kitabı. Bana abone olan, like atan, bildirimleri açan arkadaşlarım da yazılı notları yüz olur inşallah. Aa, burada ne var? Yoksa Ömer bir kaçış oyununda mıyız? Ama ders de yapmam gerekiyor. Ay, bir kaçıp da gelsek mi acaba? Ay, Ömer indi aşağıya. Ömer oyunu başlattı. Ben de geliyorum. Dersi kaynatıyorum. Aa, burada pufidik yastıklar var. O da ne? Bu pufidik yastıklar öldürdü beni. Bunlar çok tehlikeli. Sakın basma bu yastıklara.
O zaman biraz yatakta zıplayalım.
Ay bir dakika. Şuna da bak hele. Ne kadar çirkin bir şey öyle. Sen de kimsin ya? Tipsiz, korkunç.
Gözlere bak, yeşil kırmızı.
Belli ki bundan kaçacağız herhalde. Şuna bak.
Kaç kaç, ne bekliyorsun?
Ay ne bileyim ben ya. Rüyama girse korkarım ben bundan. Karşıma çıkmaz inşallah. Bir kapı. Hadi çıkalım şimdi buradan. Ne yapacağız? Ok işaretlerini takip edeceğiz. Oo, burada neler var? Aşağıya bir baksana. iPhone'lar var yerde. Ay bunlardan bir tane alsak ne olur? Ana! Çocuk öldü gözümün önünde. Sakın, sakın dokunma onlara.
iPhone'lara dokunmayacakmışız.
Evet. Ay burada bir sürü kurabiyeler var ama. Çok da lezzetli gözüküyor.
Hadi gel gel kaçalım. O seni kurabiye zehirleyecek.
Ama ama baksana çok lezzetli gözüküyor. Çikolata parçaları da var üzerinde. Hmm, şimdi olsa da yesek diyeceğim ama bunu bizim açmamız imkanı yok.
Benim de canım çekti.
Haydi kaçalım, gidelim bir an önce buradan. Burası ne? Mutfak. Bunlar da ne böyle? Yerlerde kaşıklar, çatallar. Arkadaşım ya ne ara öldün sen? Hadi gel gel devam edelim. Şimdi burada yine bir kapı var. Evet, kapıdan çıkıyoruz. Bunlar da ne? Balta mı, çekiç mi? Her yerde neler var? Şunlara bak hele ya. Bunların üzerinden atlayalım, zıplayalım ve geçelim karşıya. Oo, burada koliler var. Bunlar da ne? Beyzbol sopası. Bunların üzerinden de çok kolay bir şekilde atlarım ki. Devam ediyorum. Şu kırmızılara dokunmadan ilerliyorum. Ve şimdi yine karşımda bir merdiven. Burada tuzak var. Çok dikkat et. Merdivenlere lazer koymuş ya. Ama yandım işte. Arkadaşım.
Geldim.
Arkadaşım. Çok dikkat et burada. Ben yandım, sen yanma. Evet, ilerliyorum şimdi. Ne yapıyorum? Kapı. Kapı açıldı. Aa, o çirkin adamın odasına geldik herhalde. Baksana şunun tipine. Ne kadar da korkunç bir şey.
Sandalyeye bak.
Ne var sandalyede? Nerede sandalye?
Oturdum sandalyeye.
Gel gel gidelim, şimdi gelirse niye odama girdiniz diye. Hadi bak burada havalandırma var. Buradan şey yapalım. Ne yapalım? Kaçalım tabii ki. Aa, labirent gibi.
Gel gel buradan.
Labirent gibi bir yere düştük. Hayır gel buradan. Hop indim aşağıya. Eyvah, nasıl çıkacağız burada? Düştük labirentin içine. Hey arkadaşım sarı kız, gel sen de benimle. İlerliyorum ilerliyorum. Oy. Ay işte o çirkin şişko peşimde. Ay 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 peşime takıldı. Bırakmadı beni, bırakmıyor bırakmıyor. Ömer sana ay ne oluyor? Ay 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 kafam gözüm. Allah, o nasıl bir düşüştü ama.
Çok hızlı.
Çok dikkat et, bak burada masanın üzerinde anahtar. Ay sen.
üç yüz tane kemiğim kırıldı.
<laughs> Ay. Çok kötü düştün ama bak masanın üzerinde anahtar var, aldın mı onu?
Aldım.
Haydi şimdi kapıyı aç ve çıkalım gidelim buradan. Bunlar ne? İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarlarının üzerlerinden atlayalım, zıplayalım ve yine bunlar ne? Kürek. Ya bunlar ne böyle ya? Yerde kürekler, çekiçler, kazmalar.
Adam öldü.
Adam mı öldü? Burada zaten dokunursan ölüyorsun. Sen de sakın dokunma. Kesin dokunmuştur, o yüzden ölmüştür. Lazerler var burada. Lazer benim işim ve çok güzel bir şekilde geçtim. Burada işte o şişko çirkin burada. Bu ne? Burada ne var? Aa, burada bilardo var. Baksana çok güzel. Gel oynasak mı acaba? Aa, şimdi yakalanmadan. Haydi kaçalım, gel gel.
Hadi gel birlikte oynayalım.
Hayır boş ver boş ver, gel kaçalım, yakalanmayalım şu şişkoya.
Ben kaçtım.
Aldım ben de anahtarı, ben de kaçıyorum. Açtım kapıyı işte. Hey, gelebiliyor musun?
Burası çok değişik.
Aa, çok güzel ama. Çok güzel değil mi?
Burada bir sürü morla pembe var.
Ne yapacağız acaba?
Aa, hızlandık.
Hızlanıyor muyuz? Aa, işte o zaman en sevdiğim. Hadi bakalım atlıyoruz, zıplıyoruz. Hadi ve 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 çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım tek seferde yapabilecek miyiz acaba?
Senin önündeyim.
Farkındayım. Haydi yakalayacağım şimdi seni. Koş koş koş. Yakalayacağım. Aa, çok hızlısın sen de ama sana yetişiyorum. Bak bak. Ay yanmam inşallah ama çok güzel bir yerdeyim ya. Ne kadar güzel gezegenler var sanki burada. Çok değişik bir atmosferdeyim ve... Aa, yanacaktım az kalsın ama. Şuradan hopluyorum, zıplıyorum ve ilerliyorum ve devam ediyorum. Hadi hadi sen de gel yanıma. Şimdi hızlıca ilerleyelim ve bitirelim şu oyunu. Kaçalım o şişko adamdan. Bir ışık gördüm sanki. Bakalım oradan geçince beni nereye atacak bu oyun. Hop girdim işte içine. Neredeyim? Aa, burası da ne böyle? Nasıl bir yer? Lavların içi var. Lavlar var burada. Allah, yanmasam iyi. Hadi bakalım ilerliyorum. Ömer sen de gel arkamdan. Şimdi şurayı hızlı bir şekilde geçebiliyor muyum? Geçtim vallahi. Lazerlere çok dikkat etmeliyim. Bekliyorum arkadaşımı. Gelsin bakalım. Neredesin Ömer?
Geliyorum. Az sonra.
Haydi gel gel, bekliyorum seni. Arkadaşlar sizler de bu arada like attınız mı bana? Haydi Ömer gel gel, yalnız bırakma.
Geliyorum, bekle.
Bekliyorum zaten burada şimdi seni.
Geldim işte.
Hani neredesin? Görmüyorum ki seni. Daha gelemedin. Neredesin? Haydi haydi gel Ömer şimdi. İşte oradasın.
Buradayım.
Çok dikkat et orada kendine. Sakın yanma. Bak çok tehlikeli şeyler var burada. Haydi ben yoluma devam ediyorum. Sen de gel peşime takıl. Atlıyorum, zıplıyorum ve geçiyorum. Allah, bu lazerler çok oynuyor ama. Şimdi dikkatli bir şekilde geçiyorum. Aman dikkat et kendine. Haydi haydi geçelim dikkatlice şuradan ve geçtik karşıya. Şuradan karşıya da geçtik mi? Bastık mı butona? Ne onlar? Çıkıyor. Yavaşça takip edelim şunları. Sakın aşağıya düşmeyelim çivilerin üzerine. Dikkatli bir şekilde geçtim ben. İlerliyorum. Burada ne var? Bir asansör var. Çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum yavaşça. Ay ne oldu bana? Yattım aşağıya, kalktım ayağa. Haydi bakalım çıkalım. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Acaba arkadaşım Ömer nerede?
Ömer nerede? Yandı tabii ki.
Haha, gel gel arkadaşım. Ben beklerim yine seni. Ama şöyle önden gideyim, söyleyeyim sana neler var neler yok. Burada neler var anlamadım. Burada sakın durma. Durduğun an yanıyorsun. İşte böyle. Hadi bakalım geçiyoruz bu oynak tahtalar, betonların üzerinden atlıyoruz. Ay bunlar ne böyle? Duvar <gasps> arasında kalsaydım var ya, pestilim çıkardı ama çok dikkat et buraya Ömer, burada çok hareketli bir duvarlar var. O kadar hızlı geçiyor ki karşıya. Senin pestilini çıkartır valla. Şimdi burada kazmalar mı neler var neler. Ok işaretlerini takip ediyorum. Ve her zamanki gibi toplar var. E bu top niye bu kadar sabit duruyor? Ne zaman kımıldayacak acaba? Yok, o kımıldamıyor, yuvarlanmıyor. Şimdi burada kılıçların üzerinden atlıyor Rumi. Geçiyoruz burada oynar lazerler var. Evet, yine sakincene geçtik işte karşıya. Bunlar benim için çocuk işi ya. Kemikler ne var? Kemiklerle mi korkutacaksınız beni? Korkmam ki. Oo, bol bol lazer var. Lazer benim işim ya. Ben buradan hoplarım, zıplarım ve geçerim karşıya. Oo, burası ayağımın altı kayıyor. Buralar çok zorlaştı sanki. Ömer senden haber? Allah! Yine yokuş aşağıya koş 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 koş. Koşuyorum koşuyorum. Ay durdum bir ara. Yine koşuyorum. Olamaz. Bitti mi bu oyun? Bu kadar mıydı yani? Oyun kapışmasındayım ben Ömer. Sen gelene kadar bu adamı öldüreyim. Gel gel bakalım, kapışalım seninle. Ay ne çabuk öldün ama ya. Daha oyunun başındaydık. Daha yeniydi ya. Olmadı. Olmadı şimdi. Hadi arkadaşım gel gel bir an önce yanıma.
Çok az kaldı. Geliyorum şimdi.
Tamam, bekliyorum seni.
Geldim.
Hadi öldür şunu ve gel yanıma.
Atıyorum, kılıç atıyorum ona.
Çok çabuk ölüyor. Şişko kımıldayamıyor. Beş dakikaya öldürdüm onu.
Hemen öldü ya. Hadi gel, senle V S atalım.
Evet hemen. Hadi gel atalım.
Dış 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 dış. Ya gelsene ya gel, biz birlikte yarışmıyoruz. Daha ders yapacağız bir sürü. Yazılımız var bizim. Haydi şimdi şu beyaz ışığın içinden geçelim ve nereye geldik? Bir parka. Alalım mı ödüllerimizi?
Aa bak ödül. Gelsene V S atalım. Ben de bu çıktı.
Ay bendeki de ne böyle? Bu ne? Çatal mı? Ama seninkisi çok güzel.
Gelsene bir.
Nereye geleyim arkadaşım? Sen gel işte yanıma.
Aa öldün.
Öldürdün beni. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviyorum sizleri.